Akut lösemiler, kemik iliğinde kan üretiminden sorumlu hücrelerin kanserleridir. Halk arasında kan kanserleri de olarak bilinen akut lösemiler klinikte çok farklı bulgularla ortaya kendini gösterebilir. Bu bulgular üretimdeki eksiklik olan hücrelere bağlı olarak farklılık gösterebilir. Örneğin kırmızı kan üretimindeki bozukluk sebebiyle oluşan kansızlık kendisini halsizlik, yorgunluk gibi bulgularla ortaya gösterebilir. Bunun dışında kan pulcukları veya trombositlerin eksikliğine bağlı kolay kanamalar veya kolay morarmalar da löseminin bir diğer bulgularından biridir. Ayrıca akyuvar veya lökosit dediğimiz hücrelerdeki azalmaya bağlı tekrarlayan enfeksiyonlar veya enfeksiyonların geçmemesi de lösemi bulgularından biridir. Lösemi şüphesi olan hastalarda kan sayımında beyaz kan hücrelerinde çok fazla yükseklik, kırmızı kan hücreleri veya hemoglobinlerinde düşüklük veya trombosit değerlerinde düşüklük gibi farklı bulgular kendini gösterse de bazen bütün kan hücrelerindeki düşüklük de bir akut lösemi bulgusu olabilir. Akut lösemi teşhisi ve tedavisi için çok teknik ve teknolojik altyapıya gereksinim duyan bir hastalıktır. Özellikle genetik, akım hücre ölçer veya akım sitometri dediğimiz tekniklerin doğru kullanılması ve özellikle patolojik değerlendirmenin uygun bir şekilde yapılması lösemi teşhisinde ve özellikle tedavisinde çok önemlidir. Akut lösemi tedavisinde tarihsel olarak baktığımızda kemoterapiler kendini çok ön plana çıkarsa da son dönemde özellikle löseminin patogenezi veya lösemiye sebep olan mutasyonların ortaya çıkartılmasıyla artık yeni tedavilerle lösemiye eklenmiştir. Bu tedaviler gösterilen mutasyonlara veya lösemi hücresine has proteinlere karşı geliştirilen tedavilerdir. Bu tedavilerle artık lösemi tedavisinde elimiz daha kuvvetli. Yine de lösemi tedavisindeki en önemli noktanın teşhisin, değerlendirmenin ve uygun tedavinin yapılabileceği uygun teknik donanımlara, uygun patoloji laboratuvarına, uygun genetik laboratuvarına sahip merkezlerde yapılması gerektiği unutulmamalıdır.